Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Takipçi kadrolarını yorumluyorum. Bilmem kaçıncı bölümde daha sizlerin huzurundayız. İyi hafta sonları geçirmeniz dileğiyle. Hadi sırayla başlayalım dostlar. Bakalım nasıl kadrolar var. Cole Palmerutku. Cole Palmer Utku. Ulan bu kadar kolaymış okumak. Ama ben nereden bileyim onun Cole Palmer olduğunu. üç bin yüz altmış altı açıkta taktiğiyle oynuyor. Bu arada kaçıncı dakikada kadronuza baktıysam o dakikayı alıntılayarak bilgi yazabilirsiniz. Şu kadar para harcadım, şu kadardır oynuyorum vesaire ya da şuna tek attım diye bilgiler verebilirsiniz. üç stoper, iki doz. üç stoper oynamak çok zor bizim internetlerimizde arkadaşlar. Maalesef server olmadığı için. Edinson Cavani'yi almış, Drogba'yı almış. Orta kafayı seviyor kardeşimiz. Eski Salah da var gördüğünüz gibi, bomba yapabilen bir Salah. Bayağı iyi bir Salah'tır. Fena değildir. Birazcık gezici kanat olması sıkıntı. Onun dışında fena değil diye düşünüyorum. Haaland falan var. Bayağı kafacı da var. Şimdi ilk on bire de baktığımızda sağlam oyuncular var. Bence gayet iyi. Okan Buruk'u da almış. Okan Buruk iyi mi menajer olarak tavsiye eder miydiniz? Alsa mıydık keşke? Bir yorumlara yazsanıza. Çok çok merak ediyorum. Hala var mı açıkçası bilmiyorum da Okan Buruk. Hemen şöyle kontrol edelim. Miraç on iki otuz üç yirmi bire bakacağız şimdi. Oyun planı diyoruz. İkinci klasmana kadar yükselebilmiş kardeşimiz. Rafinha var, yüz dört rating. Hmm. Birazcık böyle hani karma bir takım gibi. Şimdi Rafinha var. Son on min var. Çok çok eski Rijkaard var arkadaşlar. Ee, eski yine Ruben Dias var bakıldığında. Ee, çok eski yine Hernandez. Bu kartı çok eski. Bayağı eski oyuncular da var. Yeni de var mesela. Yani Rafinha da yeni kontrol ettiğimizde. Şöyle kontrol edelim. üç bin yetmiş altı üç bin yüzün altında kalmasının sebebi de iki tane reytingi düşük oyuncu bırakmış. Eline koluna sağlık kardeşim. Vurduğun gol olsun. Bayağı iyi bir kadro diyebiliriz. Ama tabii ki de biraz daha gelişmesi lazım. Gerçekçi olmak gerekirse. Hazard demiş. Aslında D ile yazılıyor sonunda ama bu kardeşimiz Hazard yazmış. üç bin yüz otuz beş kolektif güç var. Didier Drogba'yı gizli forvette bırakmış dostlar. Mbappe ve Batistuta'yı da görüyoruz. Şimdi stoperi almış gördüğünüz gibi o Paris Saint-Germain'in stoperi. Şimdi Ruben Dias ve Tony Adams ikilisi birazcık ağır kalabilir gibi geldi bana. Yalnız o, o, Pickford'u da almış. Oyunun hediye verdiği birçok kart var bu arada. Ya bak Vitor Ba, oha, etkinliklerin bayağı hepsini kasıyor gibi bir şey. Vitor Baia, Pickford falan hepsi var. Gördüğünüz gibi Lamine Yamal'da, Musiala'da, Messi'de var gördüğünüz gibi. üç bin yüz otuz beş top çevirme taktiği. Şimdi top çevirme taktiğinde kanatlı, yani sağ açık, sol açık ya da sol kanat sağ kanatla oynamadın mı sanki biraz böyle sıkıntı yaşıyormuşsun gibi geliyor bana. Bilmiyorum kardeşimiz de yaşıyor mu? Berat Alttire yedi yüz yirmi biri kontrol edeceğiz. İkinci klasman oyuncusu kardeşimiz. üç bin yüz altmış iki kolektif güç var. Neymar ve Messi paketteki kartları almış. E, Batistuta santrifor'da, arka tarafta Wirtz'i, Tchouaméni'yi ve Zaire Emery'i görüyoruz. Arnold Kimi bir şey söyleyeyim mi? Fena bir kadro değil aslında. üç bin yüz altmış iki kolektif güç de gayet iyi bir kolektif güç. Cannavaro'su var, Torres'i var. Owen, David Villa çok güzel. Vallahi helal olsun. Vurduğun gol olsun kardeşim. Ben bilmiyorum, güzel kadrolardan biri gibi geldi bana. Selo Junior üç. Demek bunun biri ikisi de var. Bu Selo Junior üç. üç bin seksen kolektif güç var. Birazcık zayıf bir kadro gibi durdu bana. üç bin seksen takımın en yüksek reytingli üç oyuncusu David Villa, Roberto Baggio ve Xabi Alonso gördüğünüz gibi. Endrick'i de almış kral. Endrick. Endrick gerek yoktu be ya. Endrick'e. Endrick oynatan görmüyorum ki ben ya. Endrick'ten memnun olan var mı arkadaşlar? Yazın bana ne olur, çok merak ediyorum. Ee, Birliği Smenli'ye bakıyoruz. Üçüncü klasmanmış kardeşimiz. üç bin yüz altmış bir kolektif. Yalnız Pique'yi çıkarmış. Re-, yeni tasarım olarak abi kart tasarımlarını çok iyi yapıyor bu arada eFootball. Yani bu, bu yıl, yani daha doğrusu eFootball çıktığından beri diyeyim. PES zamanı değil ama eFootball çıktığından bir kart tasarımları inanılmaz über hale geldi. Gördüğünüz gibi Pique kartı da çok çok kaliteli duruyor. Nostalji ayağına belki bu kart tasarımına da geçilebilir arkadaşlar. Çok güzel duruyor sarı gördüğünüz gibi. Santrifor'da Cruyff'u gördük. yüz altı rating, yanında da Fernando Torres'i var. Hemen şöyle baktık. Bu arada e, sol bekte Ferdi Kadıoğlu da var. Her zaman söylediğimi tekrarlayayım. Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu'su daha iyiydi oyunda. Bu tam orta saha olması biraz bekte falan sıkıntı yaşatıyor. İçeri falan giriyor kafasına göre çünkü. Şöyle kontrol ettiğimizde güzel kadro. Oh, emek de kokuyor. Çok güzel. Cruyff da kokuyor ama. Güle güle kullan kardeşim Cruyff'un de. Güzel kadro. Eline koluna sağlık. Triveda üç kardeşimize bakalım. Triveda üç Roxy yalnız birinci klasman oyuncusu. Boru değil yani. Baktığımızda üç bin yüz yirmi yedi Koller, Gnabry, A Ş. Bu arada Osimhen de gizli forvet yapmış gördüğünüz gibi. Olise'yi çıkarmış. Aslında mütevazi bir kadro ama ben orta kafa oynarım, bir şekilde klasman bire sokarım bu takımı demiş. Simone Inzaghi de menajer. Bu arada gerçekten o kadar... Aa, bu seksen dört reytinglik oyuncu da kafa bug'ı var değil mi? Bu arada gece on iki canlı yayınlar açıyoruz arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederiz. Bazen challenge'lar yapıyoruz ve keyifli oluyor. Ee, bu kardeşim bu seksen dört reytingli oyuncuyu da deneyebiliriz ha. Ka-, orta kafada herhalde büyük ihtimal o. Çünkü bakın El Nesri ile yan yana koymuş. İlk önce onları değiştiriyor. Bu arada Koller ve sonradan da El Nesri oyuna giriyorsa bayağı orta kafa, deli gibi orta kafa oynuyor ve başarılı oluyor demek ki. Vallahi eline koluna sağlık diyelim. Güzel kadro olduğunu düşünüyorum. Maşallah. Cristiano Bero sıfır yediye bakacağız şimdi de. Üçüncü klasman oyuncusuymuş kardeşimiz. Şöyle kontrol ettiğimizde aa, Drogba, Osimhen, sol açıkta da Saint-Maximin. Saint-Maximin bu arada kiralıktı Fenerbahçe'de. Gidecek ama Saint-Maximin'i Bir yıl daha görmek isterdim ya. Ya bilmiyorum ama çünkü Saint-Maximin kale iyi oyuncu ya. İnsan böyle seviyor çalımcı oyuncuları. Ben seviyorum en azından. Hoşuma giderdi. Orta sahada sadece göbek orta saha Talisca bir tuhaf geldi. E, bakıldığında fena bir kadro değil ama tabii hani biraz fantezi bir kadro. İki stoper var, bir de bek var yani. Hani üçlü ama hani üç stoper oynarsın da iki stoper bir bek oynamazsın. Biraz fantezi bir takım kurmuş. Eline koluna sağlık. Zaten iki bin sekiz yüzlerde kolektif gücü var kardeşimizin. Hemen şöyle bir kadro daha bakıyoruz. Efpa Kuaze'ye bakıyoruz. Bu arada Y Z'ye karşı beş bin dokuz yüz'e kadar da yükselmiş. Maşallah diyoruz. Oha diyoruz sonra da. üç bin iki yüz altmış dokuz kolektif güç var. Gullit, bak bir şey söyleyeceğim size. Gullit, Gareth Bale İkisi, ikisi gerçekten fizikli oyuncular. Fizikli oyuncular da oyunda iş yapıyor. Bayağı sağlam bir şeyler yapmış yani. Mbappe'yi gördük. Bellingham, Rodri, Patrick Vieira. Bayağı mantıklı şöyle. Şimdi Cannavaro kısa ama yani defansif bir oyuncu ve sağlam zıplaması var. Bak. Oh. Oh, vallahi para kokuyor kanka bu hesap. İnan ki para kokuyor. Rijkaard'ı, Thuram'ı gördük. Lam'ı iç, ileri çıkarıyor Lam'ı. E, Rodri biraz daha orada defansif olduğu için o Lam'ın açığını kapatmaya ben sistemi kurmuş kardeşimiz. Ama bir şey değil mi? Kadrosu da çok çok iyi. Maşallah kardeşimiz alıntılayarak gerçekten bu nereden baksam yirmi binin üstünde para harcanmış gibi kokuyor. Biraz da parmaklarımın, ellerimi yıkamadım herhalde, o kokuyor. E, hemen şöyle bir kardeşimizin daha kadrosuna bakalım. O doksan yedi bininci olmuş birinci klasmanda. Abi iyi kadrolar gelmeye başladı. Bu arada ileri hattı gerçekten çok iyi. yüz dört kuba var. Ee, Neymar bu arada bu Neymar da fena değil. Bazen fakir spor etkinliği yapıyoruz biliyorsunuz ki canlı yayınlarda. Ya bu Neymar'ın tadını alanlar başka Neymar'a bakmazlar. Fena bir Neymar. Suarez'i ve e, Messi'yi de görüyoruz. Şöyle yedekleri de kontrol ettiğimizde fena değil. Sağlam bir kadro diyebiliriz. üç bin yüz seksen bir zaten nasıl sağlam demeyeceksin abi. Ya üç bin yüz seksen bir yapmış adam. üç bin yüzün üstünde olan kadrolar adam gibi adamdır, iyidir yani. C N F C Halil'e bakıyoruz. Bir kontrol edelim kardeşimizin kadrosunu. üç bin yüz yetmiş dokuz kolektif güç var. Uzun top, bu arada uzun top Beckenbauer oynanıyorsa biraz daha böyle ofansif bir diziliş olmasını ben mantıklı buluyorum. Yani bence kardeşimizin yaptığı bayağı mantıklı. Çünkü orada e, topu kaptırdıktan sonra ön alan presini ilerideki oyuncular iyi yapıyorlar. Ben öyle e, bir Beckenbauer denediğimiz bir gece çok fazla kaptırdığım topu tekrardan kaparak gol atmıştım. Denemenizi tavsiye ederim ama biraz daha böyle az forvette oynarsanız biraz sıkıntı oluyor taktik gibi geliyor bana. Beckenbauer'ın taktiği yani. Hemen şöyle baktığımızda abi Mbappe'ler falan da var. Vinicius, hem süratli oyuncular var hem bitirici oyuncular var.
Gayet iyi. Bu arada uzun topu falan merak, merak eden bazı kardeşlerimiz olabilir. Uzun top oynayıp iyi bulduğunuz dizilişleri yorumlara yazın ki hem ben okuyor olacağım hem de diğer kardeşlerimiz yararlansınlar arkadaşlar. Ciro Mertens. Ah, ağlamak istemiyorum. Ciro Mertens. Ah Ciro. Ah nasıl gittin be yavrum Ciro. Ya baban gitseydi sen kalaydın. üç bin yüz elli bir kolektif güç var. Bu bildiğimiz Maric taktiğidir. Defans attı. Bu arada Gabriel Magalhaes'i çıkarmış. Ben çok iyi olduğuna inanıyorum. E, Abbiati var. Fletcher. Sadece Fletcher bence Dost daha mı iyi olur gibi geldi bana ama Mbappe'si, Juli'si, bakıldığında Ronaldo'su, David Villa'sı arkada, Nakata'sı. E, bakıldığında şöyle yalnız Cavani'yi de almış. Helal olsun diyoruz. Didier Drogba'sı da var. Bayağı iyi bir kadro, vurduğun gol olsun kardeşim. Menajeri de güçlendiricili. E, bu, bu olaylarda varsın. Biliyorsun bu işi. Laklak Sempaz, Sempaze on bir baktığımızda oğlum şahsına münasır bir kadro bu ha. üç bin otuz beş kolektif güç var. Bakıldığında birçoğu milli takım kartı olmak kaydıyla rengarenk kartlar. Baksanız abi etkinlik yapıyor büyük ihtimal kardeşimiz. Bence etkinliğe denk gelmiş olabilir. Etkinliğe geldiysen lütfen göz kırp ki anlayalım. Abi rengarenk çok güzel görünüyor bu arada kadro. Helal olsun. Vurduğun gol olsun kardeşim. Eray Rafa Rejma. Hemen oyun planı diyoruz. bir milyon üç yüzüncülüğe kadar yükselmiş. üç bin yüz elli iki kolektif güç var. Sol beki Irwin, sağ beki Cafu. Yani Luis Suarez'i var ve Iniesta'sı var. yüz beşer reytingli ama ben yine de oyuna para yatırmadığını düşünecektim. Ama yedeklerde Roberto Baggio'yu ve Hazard'ı da görünce yani biraz da olsa bir para yatırılmış. Belki bayağı da yatırılmış olabilir. Eğer şanssız bir top açılımı olduysa. Ee, ama şimdi bu kadar oyuncum varken yani mesela Roberto Baggio yedek olmaz. Gerekirse sistemini değiştirmek gerekir. Mesela, e, dört dört iki dört oynanabilir. dört iki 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 oynanabilir. Yani Roberto Baggio'yu Hazard'ı da bence bu kadroya en azından dahil etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Aa, bunu okumakta zorlanabilirim. Ar, Arbada Bluetooth Arba Ar, ar bir şeyde bulut, havada bulut yok diye bir şarkı var. Ama arbada arbada Bluetooth yok. Arabada Bluetooth yok. Ee, uyuma şey olmadığı için e, R'nin yanındaki A'yı bırakmış, yani yazmamış.
Ara, arabada Bluetooth yok. Ben de havada bulut yok. Bu ne dumandır falan filan bir şarkı vardı ya. üç bin yüz doksan sekiz yalnız bu arada kardeşim helal olsun, kafamızın içine sıçtın. Vallahi kafamız yandı ya. Cumartesi sabahı kafamız yandı arkadaşlar. üç bin yüz doksan sekiz kolektif güç var. Kadrosu bu arada çok çok iyi. Kardeşim senin arabada Bluetooth vardır. Yalan söyleme bana. Araba varsa o Bluetooth vardır onda. E, baktığımızda yedeklere de üç bin yüz doksan sekiz zaten kolektif güç. Gayet iyi. Bu arada Fletcher'ı fazla görmeye başladım. Fletcher oyunda bir bug'a mı girdi? Millet kullanmaya mı başladı ya? Hayırdır? Ne oluyoruz? Demir otuz bir seksen yediye bakacağız şimdi. Oy, üç bin iki yüz üç kolektif güç var. Bu arada Dimichele gerçekten iyi bir kartmış ha. Ben sonradan takipçilerin hesaplarında oynadım. Bayağı iyiymiş. Szoboszlai çıkarmış. Bombacı biliyorsunuz ki. Eski bir güçlendiricili kartlar da var. Hatta Ronaldo da öyle. Ee, Scholes'un şutları, Gerrard'ın şutları iyidir. Bence mobile uygun bir kadro kurmuş. Hatta o öyle bir kurmuş ki yani Messi'leri, Griezmann'ları falan oynatmıyor. Hani benim şahsi fikrim evet Scholes iyi vurur. Hani Scholes'u Edgar Davids'le yer değiştirip en azından oraya bir ofansif orta saha bir Messi atardım ya da Griezmann atardım diye düşünüyorum. Yani oyunun yüz altı ve yüz beşlik iki tane bence takımın en yüksek reytingli oyuncularından biri. E, ikisinden birinin yedekte olması birazcık soru işareti. Bazen de reyting yüksek oyuncuları almak gerekiyor gövde gösterisi yapmak için. Alt bin dokuz yüz beş Cimbom. Hemen bakalım. üç bin yüz yedi bu arada Kenan Yıldız'ı da ofansif orta sahaya almış. Kvara Messi, Cavani e, ve Drogba aslında iki tane santrforu da kafacı bekleri mi getiriyor diye bir kafaya soru işaretim oldu. Çünkü sağ açık ve sol açık kartları orta kabiliyetleri çok üst düzey oyuncular değiller tabii ki de. Menajeri bossuz bu arada, o biraz ilginç geldi bana. Bir bakacağım. Emek kokuyor. Bu bayağı emek kokuyor. Biraz da eşek kokuyor yani. Ee, biraz herhalde yatarken çok fazla oynuyor kardeşimiz. Ee, eline koluna sağlık. Güzel. Ruin Ahmet. Acaba ikisinin hesabı mı? Yoksa bir nick'i mi Ruin? sekizinci klasman şöyle kontrol ederiz. üç bin yüz altmış dört kolektif güç var. Olise ve Gareth Bale kanatlarda. David Villa ve Luis Suarez ofansif orta saha. Bu arada Kluivert ofansif orta sahada hiç oynamaz ya. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama Lionel Messi de ofansif orta saha. Yani ofansif orta sahanın oynayabileceği en geriye çekmiş bu arada. E, bilginiz olsun. Defans hattı onların önünde bir tane oyuncu olmadan uzun top kontrol oynuyor. Demek ki adamın var bir bildiği. E, bu arada menajer olarak da Arteta'yı görüyoruz. Yedeklere de baktığımızda fena değil ama genelde en yüksek reytingli oyuncuları e, yani ileri almış, yani oynatmış. Helal olsun diyelim. E, C R yedi ve Icardi diyor. Bakalım hemen kontrol edelim. dokuzuncu klasman üç bin yüz elli altı kolektif güç var. David Villa, Mbappe, Batistuta, Drogba, Sneijder, Serginho O S yapmış. Kante var. Şöyle yedeklere de bakalım. Bu arada iki güçlendiricili falan ha oyuncular. Yani çoğu.
Ribery. Ben bir şey söyleyeceğim. Bu kardeşimiz de bana göre ben yine para yatırımı yani bin liranın altındadır. Daha üstte yoktur. E, yorumlara yazarlar artık. M K A doksan sekizi kontrol edelim mi birlikte? iki buçuk milyona yakın bir sıralaması var. üç bin yüz yetmiş kolektif güç var ama baba Lionel Messi'yi de almış. Torres de var. Bir de Kvara'yı da çıkarmış. Son dönemler bayrama denk geldi Kvara paketi. Acaba bayram paraları Kvara'ya mı basıldı? Hakikaten merak etmiyor da olsam yani merak etmiyorum desem de yalan. Onu bir kere söyleyeyim. Vallahi merak ettim. Drogba, Batistuta var. E, kaleciyi de almış. Darwin bu arada tercihlerini de bence çok iyi yapmış. üç bin yüz yetmiş kolektif güç. Eline koluna sağlık. Güzel kadro dostum. Hemen şöyle biraz daha devam edelim. C R'yi bak bu, bu gönderen bu gönderen bak bir önceki gönderenle bence yakın. Çünkü aynı tarz, anladın mı? C R yedi X Osimhen, C R yedi X Sabri Sarıoğlu, bunlar hep aynı şeyler. üç bin yüz yirmi yedi kolektif güç var. Top çevirmede bence iş yapmayacak taktiklerden biri bu diye düşünüyorum bu arada. E, Roberto Baggio'yu çıkarmış. Yanında Ronaldo ve Osimhen var. Oliseh var. Yedeklerde evet iki tane oyuncu var paralı. Yani ben bilmiyorum, çok böyle para yatırılmış bir hesap gibi durmuyor bu arada. E, detaylı bir şekilde bize söyler. on dokuz Ferdi sıfır yedi bin dokuz yüz yedi Ferdi yapmış. Arasına Ferdi'yi koymuş. Ya artık anlıyoruz arkadaşlar. Artık yavaş yavaş anlıyoruz. üç bin yüz elli dört kolektif güç açıkta taktiğiyle oynuyor. Kontrol ettiğimizde abi bir şey söyleyeceğim. Messi'nin daha iyi bir kartı olması lazım ya. Şu şu anda tabii FIFA e, şeyinden geldi. Paketinden. E, şöyle kontrol ettiğimizde yedeklerle birlikte para yatırılmamış bir hesap olarak bana göre görünüyor. Bir iki tane tek atmış olabilir. Neymar falan. Vurduğun gol olsun. Arnold iki bin altı demiş kardeşimiz. Hemen Arnold iki bin altıyı da kontrol edelim. üç bin yüz yirmi sekiz kolektif güç. Osimhen'i çıkarmış. Arkasında Tadic var. O pakete bir o pakete bir para verilmiş kardeşim. Gerçekçi olalım. O pakete bir para verilmiş. Ee, ya ilk onda da iki tane de atacak değil diye düşünüyorum. Ya da öyle mi oldu lan gerçekten? Çünkü başka hiçbir bölgeye para yatırmamış. Bir Guardiola'yı almış. O da çok ucuz bir para zaten. Vurduğun gol olsun. Vallahi bir kafamda soru işareti kaldı. Insta, o Insta mı veriyor bu? Insta, bir dakika, Instagram Taveli kaç? Evet. Instagram'dan takip edin arkadaşlar. üç bin yüz altmış sekiz son canlı yayında şu taktikle falan oynadığımız oldu. Fena değil, iyi bir taktik gibi duruyor açıkçası arkadaşlar. Güzel, keyifli bir kadro. Patrick Vieira ve e, Xabi Alonso ikilisi dosta. Defans falan fena değil. Nesta'nın eski kartı, bu kartı çok ağır bu arada. Haberiniz olsun. Ama demek ki memnun çünkü yüz dört e, stoperi orada oynatmamış. Çok tuhaf bir şekilde. İsterseniz son bir kadroya daha bakalım dostlar. Ve bugünün bitirelim ka-, e, videosunu. Eagle United iki bin yirmi dörde bakacağız. Hiç merak etmeyin. Daha fazla, e, takipçi kadroları videosu gelecek arkadaşlar. üç bin yüz elli sekiz kolektif güç var. Roberto Baggio bu arada Bastoni küçük dilimi yutacaktım. Sağ bek yapmış Bastoni'yi. Ne alaka? Aynı zamanda Fletcher'da stoper yapmış. Biraz tercihleri tuhaf kardeşimizin. Ama kadro onun, keyif onun birader, istediğini yapar yani. Güzel keyifli bir kadro gibi duruyor. Vallahi helal olsun. Dostlar iyi bir videoydu diye düşünüyorum. Ben keyif aldım sizlerin kadrosuna bakmaktan. Umarım siz de keyif almışsınız. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları diliyorum. Bye.